Hepinize selam minik anime sevenler. Bugün sizler ile birlikte Line Cover oynayacağız. Şurada gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ben videonun ilerleyen dakikalarında ee, şeye geçiyorum. Akinator'a geçiyorum. Çünkü e, Akinator'u Akinator'u bu oyundan daha çok seviyorum. Ve bunda ikide bir reklam girdiği için bundan nefret ediyorum arkadaşlar. Yani ben bu kadar şey olmasaydım da böyle biraz daha sakarlığım bugün tutmasaydı ben daha iyi bir şekilde giderdim arkadaşlar. Ve videoda olduğum için bayağı bir stresliydim arkadaşlar. Ve ilk defa sesimi kullanarak video çekiyorum. Akinator videosunda da zaten sesimi almıştım. Kapatmıştım. Bu benim bu, bu da benim ilk sesli videom. Ve gördüğünüz üzere bu e, efektleri de Metin, Metin'den ve e, şeyden alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben de bunları CapCut'tan alıyorum. CapCut'tan yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü CapCut'tan olmuyor. Başka bir yerde ama başka bir yer kullanıyorsanız oluyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu an benim elim bayağı bir ağrıyor bunu yaparken. Çünkü ben sesimi, yani sesimi demişim. Arkadaşlar bu arada ben oraya çok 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 küçük bir yazı koydum. O yazı, o yazıyı bulmak için en fazla bir şey uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve orada ne yazdığımı oraya sürpriz olmasını istemediğim için yaptım ama gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizi benim, benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Zaten evet, emin misin videomda da evet, onun linki var. Abimin kanalının linki var bu arada arkadaşlar. Lütfen ama lütfen çok küçükseniz videonun ilerleyen sahnelerinde gözünüzü kapatın. Böyle Akinator bazen çok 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 sapıkça şeyler gösteriyor. Yani çok çok sapıkça değil de ilerleyen sahneler. Böyle adam üstünü çıkarmış. Kaslı bir adam. Onu görmenizi istemiyorum. Bu arada da burada da yan, yanlış bildiği için Sıla ol değil arkadaşlar. Bulmanızı düşünüyorum. Zaten fanları bilir. Blackpink'i hiç sevmiyorlar. Bu bir ipucu arkadaşlar. Yorumlara yazın ha. Arkadaşlar bu arada ben bunlara ödüm kopuyor. Bakın gösteriyorum. Çok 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 ödüm kopuyor arkadaşlar. Bu, bu arada bu